Kocaeli Kitap Fuarı şu an Türkiye'nin en büyük fuarı. Okuyucunun katılım açısından, gerek yayıncı çeşitliliği falan açısından çeşitlilik. Bu çok önemli bir şey. on ikinci senesinde Türkiye'nin en büyük fuarı olarak tarihe adını yazdırdı. O açıdan tebrik ediyorum. Tahir e, Başkanımızı tebrik ediyorum. Şu an dijital bir dünyaya geçiyoruz. Yani sanal dünyanın hakimiyeti söz konusu. Ama dünyayı gene kitaplardan kuracağız. Kitapsız dünya kurulamaz. Fikriyat olmadan külliyat, külliyat olmadan medeniyet olmaz. Kitap deyip geçmemek lazım. Bütün dünyaları ancak kitaplar üzerinden kurabilirsiniz.